iki bin on iki yılında Hacı Bektaş'a gitmiştik sevgili arkadaşlar. İşte bu görüntüleri o zaman çekmiştim. O günkü kamera, o günkü şartlarda çekmiştim. Şu arkadaş delikli taştan çıkmaya çalışıyor. Şimdi aşağı mağaraya iniyorum. Evet, gördüğünüz gibi mağaranın içinde aydınlatma amaçlı mumlar yanıyor. Aynı zamanda dilek tutuyorlar bu mağaranın içinde mum yakarak. Bu da ayrı bir durum. Şimdi bu delikli taştan çıkıldığında hani günahlardan arındıklarını, kurtulduklarını zannediyor insanlar ama işte mevzu aslında öyle değil. İnsan olmanın, işte günah işlemenin, günah işlediğinde onun bedelinin insanda ne kadar ağır bir şekilde ödettirildiği anlatılmaya çalışıyor. Temsili bir durum bu ama işte maalesef insanlara bu hakikat doğru bir şekilde anlatılamıyor diye düşünüyorum. Bence bu konularda çok iyi bilgi ve eğitim verilmesi gerekiyor insanlara. Yani günahlardan kurtulmak böyle bir taşın içinden çıkmakla olmayacağını insanların anlaması gerekiyor. Evet, neticede
Baksana lan ha.
insanlar inanmışlar bir kere. Yapacak bir şey yok. Hepinize saygılar sunuyorum.
Haydar ne oldu abi?
Allah rast getirsin oğlum çıkar.
Eee ben çıkarım.
Mumlu taşlar ya.
Maç maç ya.
Hadi hadi.